Herkese merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Modlu Survivor bölüm beş herhalde oynayacağız. Bilmiyorum. Gençler, sandıkları düzenledim. Ondan sonra zırhlar için güzel bir alan yaptım. Ondan sonra Nether portalı yaptım. Örs falan yaptım. Ve şimdi de gidiyoruz. Ben şunları da şöyle altın elmaya dönüştürmek istiyorum. Elmalarımı. Güzel. Video, başka video çekecektim gençler. Çekiyordum. Tam lanet mi hayvan geldi. Üç baş şeytan şerefsiz köpek geldi bize saldırı ve biz de öldük. Sinirle tabi. Ben de videoyu kapattım. Kazma ha, tam kazmam yanındaymış. Yemek yemek almayı unuttum. Yanımda var mı? Aa doğru, portal. Hadi ya, iki saat bir. Gençler, benim en sevmediğim biyom Nether'da. Acayip pis bir şekilde nefret ediyorum. Nerede o? Burası güzel, burada hızlıyız. Burası kötü işte. Küçük Wither. Ondan sonra heh, bakın Cerbero ne? Tane daha Cerbero. Neredesin lan? Neyse boş. Şu ağaçları bir alalım. Nether'da yapılabilecek en aptal şey yapıyordum ki. Aa, tamam. Lan. Küçük velet yürü yürü.
Ne içinden ne çıkıyor? Ha, içinden kömür çıkıyormuş ya. Kas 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 kas. Burada biraz daha aşağı gidiyor. Oha. Katman kayasına kadar gelmişiz. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Tamam. Burası güzel. Benim ben meşale almamışım. Aa, varmış varmış, tamam. Oğlum bile almamışım. Her şeyi boşaltmışım direkt. Oh, oh, oh. Neyse ki zırhım lava dayanıklı biraz. Sizden kurtuluş yok mu? Kardeşim bu ne? Etrafımız lavlarla çevrili. Ben de netherite bulana kadar. Herkese merhaba gençler, tekrardan bollarca netherite bulduk diyebiliriz. Bu kastı ben de bir an. Burada lav. Nerede bulmuştum? Burada yok. Şöyle izler bıraktım gençler. Oo, iki tane yani. Üç tane ben bunu... Oha. Tamam, ben bunu fark etmemiştim. Şurada da vardı. Sanki. Aynen. Ha, burada tekrar. Ne? Evet, çok güzel. Şurada da var. Etti kaç? Altı tane güzel. Bir gidip bir bakalım ya. Yeterdir ya bence. Neden böyle oluyor anlamadım.
Eve gidince bir kazma. Aynen yanalım. Çok güzel. Hatta daha hızlı yanalım. Direkt eve gitmek istiyorum. En kolay yöntem. Biraz kısıyor ya. Çok güzel. Öldük. Şimdi ben bildiğim kadarıyla Minecraft'ta tamir edebiliyoruz. Örs. Örsle. Şöyle şunu şuraya. Oha. Baya güzel. Şimdi şunları ben bir fırına yollayayım. Bunlar pişsin. Biz de ona kadar uyuyalım. Gençler, size dediğim o şeyden üç başlı köpek. İşte gerçekten köpek. Hakaret olarak söylemiyorum. Hakaret olarak anlamayın yani. Gerçekten köpek. E gençler, o yani ne desem. Ha. Ondan güzel bir kılıç düşüyor. Ateşli böyle. dokuz vuruyor. Güzel bir kılıç. Zırhlarımı giyeyim. Biz de ona kadar bir taşınabileceğimiz güzel bir yer bulalım ve size şurada yaptığım zırh. Bence güzel. Orada sanki bir tane şey gördüm. Abi kasma onu. Aha. Doğruymuş. Bunlar çok güzel. Çoğu elması bunlar var. Bir stek elması bunlardan bulmuşumdur. Sesi biraz kısıyorum.
Ve gençler şimdi. Benim kılıcım nerede? Aha, aa, biz bunu yok ede edemiyoruz. Şimdi ya da benim şeylerim mi? O inek inek çok güzel. Sizi öldürmek istiyorum. Böyle çok sessiz, çok kötü. Ha, portalmış. Acaba bir fikrim var da Laz'dan çalmış diyebilirler. Bak, Laz izleyen bazı kişiler. Şöyle kendinden bir ev yapıyor. Köy evi. Aa, hiç köylü kalmış mıydı ya burada? Aa, yere ejder, yere tavuk şeyler. Bunlar ateş püskürtüyordu herhalde. Bazıları. Vur vur vur. Neyse boş ver. Onu yapsam mı diye bir düşünüyorum yani. Oğlum bu ne ya? Yürüyün bir gidin. Oo, ben bunları tek atıyordum. Gençler ev yaptıktan sonra belki maceraya atılırız böyle. O ne? O ne lan öyle? Lan. Oha, tek atıyor. Bekleyin gençler. Ay ben bunu beklemezdim. Tek atıyor bize. Ama Medusa mı neydi, yılan başlı? Yılan başlı. O değil mi? Ama onun burada ne işi var? O çöllerde olması gerek. Benim bildiğim kadarıyla. Neredeydi o? Şöyle gittim. Şuralarda bir yerde olması gerek. Ben ama ondan nasıl tek yedim? Zırhım da bayağı güçlü yani. Abi bu çok saçma. Aa doğru, beni taş yaptı.
Gençler ben herhalde bunu bulamayacağım. Ben bunu bulup game mode'la bulmak istiyorum. Bulmak istiyorum yani, hırslandım. Gençler buldum tekrar. Ha, herhalde şunun gözüne böyle bakmayacağım. Abi her şekilde tek atıyor bu. Ben buradan taşınırım. Bu ne lan böyle? Bir daha da gitmem bunun yanına. Netherite nasıl yapılıyordu? Ha, altın altın. Tamam. Biraz altın. Nedir külçesi? Bir tane mi yapabiliyorum? Biraz daha toplamamız gerek. Ben sana şu ikisini yan yana koyuyoruz. Şöyle. Şunu neyse öyle değilmiş. Şimdi ben neyi netherite yapsam bence kılıcımı netherite yapmak istiyorum. Kılıcım çünkü çok güçlü. Alsam mı? Karar vermek istiyorum. Ne? Kaç vuruyor? Ne? Kaç vuruyor? Aa bu değil. Benim kılıcım bu değil. Benim kılıcım nerede? Ben yanlışlıkla kendi kılıcımı şeye mi verdim? Askıya verdim değil de işte taktım. Lan kasıyor var ya. Abi az kalsın. Boş yere onu takacaktım. Aha. Bunu şöyle al.